Hepinize merhaba kankilerim. Çok önceden paylaştığım bir videoyu yeniden sizlerle paylaştırarak bir açıklama yapmak istiyorum. Bu arada göbeğimin minikliğine bakarsanız Karan o zamanlar karnımda ya dört aylık ya da beş aylık. Gelelim anlatmak istediğim konuya. Bir ay kadar TikTok'a ara vermek istiyorum. Aslında ara vermeyi düşünüyorum. Henüz net bir şekilde karar vermedim ama buraya içerik üretemiyorum. Siz beni kahvaltı videolarımla tanıdınız. Artık bırakın kahvaltı videosu çekmeyi, kahvaltı yapmaya bile zamanım olmuyor. Saat bir oluyor, iki oluyor. Mutfağa geçip elime aldığım bir ekmek e, arası bir şeylerle karnımı doyurabiliyorum. Tabii ki Karan yedi yirmi dört uyanık değil ama Karan'ın uyuduğu vakitlerde enerjim tükendiği için kalkıp iş yapamıyorum. O süre içerisinde ben de başımı vurup ya uyuyorum ya dinleniyorum ya da videolar izliyorum. Instagram'da aktifim ve Instagram'da aktif olmaya devam edeceğim. Çünkü orada da yetmiş dört binlik bir ailem var ve TikTok kadar emek gerektirmiyor orası. Ve Instagram'ın en sevdiğim yanı gerçekten beni seven insanların oradan beni takibe alıyor olmaları. Evet, belki buradaki gibi beş yüz binler, bir milyonlar izlemiyor videoları. Ama psikolojik olarak da burada yıprandığım kadar yıpranmıyorum. Takdir edersiniz ki ben buraya zaman ayırıp video paylaşamayınca benim izlenmelerim ve benim keşfetim de bu şekilde kapanıyor. Sanırım bir süre buradan uzaklaşıp kendimi toparladıktan sonra tekrar güzel videolar çekmek daha iyi.